Evet, Ceviz Dede.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ömer Tongal.
Memnun oldum.
Ee, yeğenim, arkadaşım, dostum, çocukluk arkadaşım, akrabam. Arkadaşlar burada bir cevizimiz vardı. Gördüğünüz gibi anıt kabir gibi oldu. Anıt ağacı oldu.
Çöpten adam oldu.
Çöpten adam oldu. Hani bu neydi o, Cinali vardı ya.
Cin Ali gibi. <laughs>
Cinali gibi. Şimdi arkadaşlar bu cevizimizin verimsiz bir çeşitti. Dedik ki Sayın burada Coşkun hocamızın kulaklarını çınlatıyor. Bu taktik onun taktiği. Allah razı olsun. Böyle bir şey verdi. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bu ağaç verimsiz bir ağaçtı. Her zamanki olduğu gibi cevizden yetişme bir ağaç. Diyoruz ki cevizden yetişme bir ağaç ee, babası kim olduğu belli olmadığı için verimi zayıf olur. Ne yaptık? Geçen yıl biz buna biraz gözler yaptık. Geçen yıldan kalan közler var bak belli. Ama durgun göz yaptık. Baharda uyandır, uyandırmayı unuttuk. Bir geldim ağaç normal dallarını çıkarmış. Tabii ki bizim gözler patlamayacak. E dedik ki biz ne yapalım? Bu ağacı budayalım. Sağ olsun Ömer de öyle bir budadı ki hiçbir şey koymamış. Bir geldim. E bizim gözler patlamazsa ne olacak? Eski gözler bazıları yanmış. otuz Mayıs'ta Ömer'in de haberi yoktu. Geldim buna bir yedi sekiz tane daha aşılar yaptım.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi yeni aşılar bunlar. on.
Sadece şu ikisi eski.
Evet. Tabii eskiden patlayanlar o.
Şunların diğerleri yeni.
Bu da eskiden patlamış ama hareket daha yeni başlıyor.
Evet.
Şu gördüğünüz aşıları geldim hemen otuz Mayıs'ta yaptım. Allah'ın izniyle de bugün işte Haziran'ın sonuna geldik. Bir, bir aylık aşı diyelim.
Evet.
Yok bile.
Yaklaşık bir aylık aşı.
He.
Bir aylık.
Gördüğünüz gibi bunlar hep de filizlenmiş, tutmuş artık. Bundaki kural şudur arkadaşlar. Bu biliyorsunuz ben bir kaman hastasıyım. Şundan dolayı kaman hastasıyım. Biz kendimiz yiyeceğimiz ceviz bu. Herkes sever sevmez. Aroması çok güzel. İnce kabuk. Lezzeti çok güzel. Bir kilo cevizden işte Chandler'da dört yüz elli gram alırsan kaman birden beş yüz elli gram, beş yüz seksen gramlara çıkıyor. Çok güzel. Aroması çok güzel. Tabii ki içini açtığın zaman Chandler gibi beyaz değil. Hafif sarışındır. Ama lezzet mükemmel. Evler önünde çok güzel salkım söğüt gibi aşağı sarkan bir ceviz. Tanıtıyoruz. Yaptık. Artık bu ceviz bu yıl sonunda önümüzdeki yıl size göstereyim büyük bir ağaç olacak. Olmuş zaten, olan olmuş. Artık bu her göz patlamış. Bunları dalları niye kesmiyoruz? Bu dallarda biz bunu yönlendirerek dal seviyesi çıkaracağız. Mesela bu dalı buradan yönlendireceğiz. Öbür dalı oradan yönlendireceğiz. Ağaca şeklimizi vermiş olacağız. Seneye de küçük bir budamayla ağaç yoluna devam edecek. Liderimiz yolunu aldı gitti. Liderin altındaki koltuklar da patlamış artık. Yani ağaç her dalında şekil alarak devam etti. Bu biz buna ne diyoruz? Ağacın kesmeden koltuk aşısıyla Ağacın çeşidini değiştirmiş oluyoruz. Şu anda ne oldu?
Evet.
Ağacın çeşidi değişmiş oldu. Yani cinsi değişmiş oldu. Bir de şunda yıl kaybetmeyiz. Bu dalları tabii yeniden yapmak yıl kaybı kolay mı? Kalem aşı yapacaksın, ertesi sene budayacaksın. Üçüncü sene de meyve diyoruz. Seneye bu ağaçta meyve göreceğiz. Görürsünüz. Benim bunun örnekleri de var. Becerikli olan arkadaşlar, işi yapan kişilere tavsiye ederiz. Mükemmel bir çeşit değiştirme. Büyük bahçelerde de olabilir. Yıl kaybı olmuyor. Yıl kaybı çok önemli insanlarda. Zaman çok değerli.
Evet.
Gerçekten zaman çok değerli. Ömrü kısa. Güzel bir şekil oldu. Ömer'ime hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Bu sekiz dokuz yaşında normalde bu ağaç.
Evet.
Ama daha bir kilo ceviz alamadıydım. Onun için bir öfkeye <laughs> çöpten adam gibi yaptım.
<laughs>
<laughs> Ellerine teslim ettim.
Ben de şunu söyleyeyim. Bu yıl yaptım. Önümüzdeki yıl meyve mutlaka alırsın ama öbür yıl bir kilo değil bundan dört kilo beş kilo meyve alırsın. O konuda iddialıyım.
Amacımız hemen almak değil, beş sene sonra alalım, yeter ki alalım.
beş seneye kalmaz. Çünkü neden? Şöyle söylüyoruz. Yıl kaybı olmasın diyoruz. Çünkü bunda artık ağaç çok güçlü olduğu için her dal bir ağaç.
Evet.
Bak. Her dal bir ağaç şu anda yaptığımız her göz bir dal.
Evet.
Ama hepsi bir ayrı ağaç. Çünkü hepsi de bunun meyve dalı hepsi de. Neden? Baştan da çok ceviz borçlandım buna. <laughs> Cevizler telef ettik ama e, çok güzel.
Doğru, doğru. yirmi otuz tane cevizi telef ettik de vurduk aşıyı.
Bunda en zor arkadaşlar, bunda yama göz aşı diyoruz. Bak bunda göz aşısı tutumu kol gibi olduğu zaman yamayı yapmak çok zor. Hani normal parmak gibi şeylerde göz aşısı, yama göz aşısı tutar ama kalın ağaçlarda yama göz aşısı yapmak gerçekten çok zor. Tutturmak bir şey istiyor yani bir özellik istiyor, meziyet istiyor.
Meziyet. Evet.
Çok hassas olmanız gerekiyor. Bilmeniz gerekiyor ne olduğunu. Ama çok güzel oldu. Hayırlı olsun derim. Ne diyelim?
Teşekkür ederim.
Ha. Ceviz Dede Arif Gökçe. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın.
Tavsiye ediyorum.
Evet. Takip edin kanalımda budamalı, yetiştirdiğimiz bahçeler, verime yapmış bahçeler hepsini artık paylaşıyoruz. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, cevizde kalın.
Hoşça kalın.